Genel merkezin çoğu kez yaptığı gibi bir aday belirlemesi, aday belirledikten sonra da e, kongrede yarışmanın olmaması. E şimdi gördüğümüz kadarıyla işte e, Kemal Baş'ın isminin çıktığı süreçte zaten genel merkez hayır ben kongre yapmayacağım, direkt atama yapacağım kabulüyle beraber Kemal Baş'ın ismi ortaya çıktı. Ama son süreçte bir daha herhalde bununla ilgili bir genel merkez düşünme ihtiyacı duyduğu veya Kemal Baş'ın ismiyle e, acaba doğru olup olmayacağı ile ilgili bir kanaat belirlemeye çalıştı. Onu kendileri belirleyecekler. Ama tabii nasıl belirleyecekler, kimi belirleyecekler o benim bilgi sahibi olabileceğim e, bir konu değil. Ama hangisi olursa olsun yani şahsen ben üçünü de tanırım. E, yani İsmail Atik zaten benim e, siyasete girdiğimden beri veya İsmail Atik'in siyasete girdiğinden beri e, geçmişte birlikte hareket ettiğimiz, beraber çalıştığımız e, bir arkadaşımız, e, sevdiğim bir arkadaşım. E, diğer iki tabii bize göre daha genç olan Umut ve e, Kemal de benim sevdiğim gençler, beraber çalıştığım gençler ikisi de. Yani Umut da ben siyasetten de beraber çalıştım. Endüstri mühendisidir. E, eğitimine, niteliğine, bilgisine e, güvendiğim bir kardeşimdir. E, Kemal Başı zaten bizim çocuğumuz niteliğinde bir e, genç. E, onun belediyeye girmesine, Yalova'da cemiyet hayatında var olmasında e, etkimin de olduğunu düşünüyorum. Sevdiğim de bir kardeş. Onun için e, bir kişisel bir tercihim söz konusu olamaz bu isimler arasında. E, ben açık söyleyeyim, bu tip yorum yapanlar, e, kişilerin aleyhinde yorum yapanlar, e, burada bir memleket meselesi, bir şehir meselesi veya bir dava meselesini ön planda tuttuklarını zannetmiyorum. Bu tamamen kişisel hesaplarla yapılan yorumlardır. Dediğim gibi ben üç arkadaşı da, üç kardeşimizi de e, bu işi yapabilecek nitelikte olduğunu düşünüyorum. Bunda bir şeyim yok, problemim yok. E, bir olumsuz yanlarında görmüş değilim. Bir vatandaş olarak, Yalova'nın vatandaş hemşerisi olarak söylüyorum. Dediğim gibi benim partiyle bir ilgim yok. Ama ha, mantık olarak yani bir siyasetin kendi raconu, kendi mantığı bu süreci e, okuyarak yani ne, hangisinin ihtimali daha çoktur derseniz e, ben e, tabii Umut ve İsmail'in adaylıkları söz konusuyken Kemal Baş'ın isminin ortaya çıkmasının bir mantığı, bir gerekçesi vardı. Gördüğüm, okuduğum o. O gerekçe e, değişmediğine göre ben e, genel merkezin ha belki Kemal Baş'ın yanına başka alternatif yeni bir ikinci ismi e, Ankara'ya getirmek gibi söz konusu olacaksa öyle bir şey olabilir. Onun için ben e, olumsuz bir şey çıkmadığı takdirde Kemal Baş'la devam edecekler gibi hissediyorum.
Benim gördüğüm bu. Ama ha, o saydığınız diğer isimler pek gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Yani onlar tamamen yani aday olabilir insanlar ama bir ayağı yere basan bir gerçeğe dayandığını düşünmüyorum. Yani Yalova'nın yapısını veya dışarıdan okuduğum olayları okumaya çalıştığım şekilde böyle. Yani yine bana göre kongre yapılmayacaksa, ama o da olabilir. Yani genel merkez ki tamam der, ben bu işi çözemedim, kongre olsun e, diyebilir. E, kongre olsun dediği zaman onun kararını delege verir. O, onu, onu zaten delege içindeki e, bu adayların, yani Kemal Baş'ın o delege üzerinde o zaman şeyi olmaz, ağırlığı olmaz. Ama e, Umut ve İsmail arasındaki böyle bir delege e, üzerinden yarışmadan hangisi netice alır, onu da ben bilmem mümkün değil. Çünkü delegeyle öyle bir temasım, öyle bir diyaloğum yok. Ama e, tabii bunun şeyi var, toplumsal dayanağı olması lazım, arka planı olması lazım. Ben o hem olayların böyle artık son aşamaya, yumurta kapıya gelmiş, çünkü bu beş ay sonra olacak bir kongre değil, bir arka planı var takip edebildiğimiz kadarıyla. Bütün bu sürece bakarak e, ve diğer nedensellikleri e, sorgulayarak sorduğunuz soruya böyle olacağını düşünüyorum. Yani iki alternatif, eğer seçim olursa, kongre olursa yarışacak olan Umut'la İsmail'dir. Yok, seçim olmayacak, Ankara karar verecekse e, tahmin ediyorum ve iki isim belirleyecekse o iki isimden biri Kemal Baş'tır. İkincisinin kim olacağını bir duyumum yok, bilgim yok. E, siyasette böyle bir takım ayak kaydırmaca denilen operasyonlar olur. E, büyük ihtimalle böyle bir karar verilme aşamasındayken hadi bir biraz daha bekleyelim diyorlarsa demek ki o süreçte birileri ayak kaydırmak için ciddi bir çalışma yaptılar. E, o da Ankara'da birilerinin kafası karıştı. Acaba bunlar ne kadar doğrudur veya etkisi nedir diye onu sorgulayacaklardır diye mantık yürütüyorum ama bilerek konuşmuyorum. Yani yapılan neticede nereye, hangi noktaya gidiyor? Önemli bir kritik sorudur. Ne yapılıyor da Yalova ile ilgili hangi hedef ortaya konuyor? Ve esas olan soru bu olması gerekir. Siyaset yapanın veya siyasetten, e, siyasetçiden beklenenin bu olması gerekir. Ha, bu konuda nedir? Bu soru cevaplandırılabilir. E, o konuda ben Yalova'da ciddi bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Ben uzun bir süreden beri Yalova'nın e, kapitalizmin saldırısı altında olduğunu e, düşünüyorum. Bu saldırıya karşı e, Yalova'da bir direnç olmadığını, oluşturulmadığını, ha bundan sorumlu kimdir? Bir şehirdir. Şehir bu anlamda şehir hakkını kullanmıyor diye düşünüyorum. Tabii şehrin önünde olan yöneticilerin, siyasetçilerin de bu şehir hakkının kullanılmasında rol almadıkları için de onlara bir sorumluluk yükleyebilirim bu anlamda. Onların eleştirebilirim. Gerçekten Yalova Türkiye'nin hiçbir şehrinde olmadığı kadar bir kapitalizmin saldırısı altında.
E, ama ha, öbür türlü işte beklenen, her zaman milletvekilinden beklenen ne yapıyor, ne iş yapıyor gibi e, sorulara beklenen, e, hepsi kendine göre bir şeyler yapıyorlar. İktidar partisine mensup olan vekiller e, kamu kaynaklarının Yalova'ya gelmesiyle ilgili bir gayret gösteriyorlar. Yapabildikleri var, yapamadıkları var. E, yapamadıklarının sorumluluğu onlara yüklemek ne kadar doğrudur? Çünkü bu Yalova'yla değil Ankara'yla, ülkenin durumuyla, ekonomisiyle ilgili olan şeylerdir. E, ama bildiğim kadarıyla AK Parti milletvekilleri Ankara'daki merkezi hükümete çok yakın olan insanlar. Yani bir ilişki zorluğu taşımayan insanlar. E, muhalefet milletvekili Tahsin Bey, e, Ticaret Odası Başkanlığı'ndan gelmenin avantajıyla e, bana göre bir muhalefet milletvekili ne yapabilir? İşte mecliste ancak konuları gündeme getirebilir. Onun haricinde e, maalesef Türkiye'deki e, diğer demokratik Batı ülkelerindeki gibi e, iktidar muhalefet fark etmeden el birliğiyle e, proje üretmek gibi bir yaklaşım olmadığından dolayı muhalefet milletvekilinden ancak mecliste gündeme getirsin veya medya önünde gündeme getirsin. Kentin problemlerini bir beklenti var. E, Tahsin Bey'in de bunu yaptığını görüyorum. Yani bu anlamda e, Tahsin Bey'i çok fazla şunu niye yapmıyorsun diye bu bağlamda eleştiremem. Ama dediğim gibi yani üçü milletvekilini eleştirdiğim, eleştireceksem eğer ben Yalova'nın bu kapitalizmin bu saldırısı karşısında bir duvar örme, bir müdafaa ortaya, şehir hakkını ortaya çıkarma gibi e, çok büyük olmayan bu kentte belli dinamikleri hayata geçirme noktasında taşın altına elini sokmadıklarını veya bunun farkında olmadıklarını düşünüyorum. Eleştirim benim bu yönde.